Mirror aracı sahnedeki nesneleri X, Y, Z koordinatlarında kopyalar. Kopyaları gerçek hayatta nesnelerin aynaya yansıdığında görünen simetrik görüntüsü gibi oluşturabilir. Bu aracı nesneyi seçili hale getirdikten sonra Tools menüsündeki Mirror komutuyla ya da ana araç çubuğundaki Mirror sembolüyle kullanabiliriz. Sahnede bir tane teapot nesnesi oluşturalım. Nesne seçili haldeyken Tools menüsünden Mirror komutu verelim. Mirror Axis bölümünden değişik eksenlerdeki kopyalama seçeneklerini gözlemleyelim. Bu bölümdeki Offset seçeneğine dikkat edin. Offset, kopyalar arasındaki mesafeyi ayarlamamızı sağlar. Clone Selection kısmına bakalım. No Clone işaretliyse kopyalama işlemi değil taşıma işlemi yapar ve belirtilen eksende nesnenin simetrik halini taşır. Copy seçeneği belirtilen eksende nesneyi kopyalar. Instance ve referans seçeneklerini sonraki derslerde detaylı olarak inceleyeceğiz.